Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine ETS 2'deyiz ve sıfırdan başlamak serimizin ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alpagu kardeşim de burada. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi 21 tonluk Edirne'den Tekirdağ güzel bir şeker nakliyatı bulduk. İkimiz de hemen aldık. İkimize de yüklediler abi malı. Şimdi Tekirdağ'a doğru bir yolculuğumuz olacak. En son Edirne'ye gelmiştik. Bir önceki bölüm hatırlayacaksınız arkadaşlar. İlk bölümümüzde bayağı bir böyle bir değişik olmuştu, güzel olmuştu. Çok şey başımıza gelmişti. Şimdi abi önden sen mi çıkacaksın ben mi çıkayım? Nasıl yapalım?
Ben çıkayım.
Tamam. Şöyle tırımın içine geçeyim. Geliyorum. Haydi bakalım. İnşallah geçen bölümki gibi böyle geciktirmeyiz bunu. Daha gerçi vakit var gibi duruyor. Şöyle bakayım bir daha. 7 saat var. Her türlü yetişir değil mi?
Yetişir.
Evet. Bugün Scania verdiler bize. Hala kendi tırımız yok arkadaşlar malum. Daha yeni başladık. Sana ne verdiler? Şey mi?
DAF.
DAF pardon. Bir anlık unuttum. Kanka ilk sen ne almayı düşünüyorsun? Tır olarak.
Ben yine DAF'ın tırlarından bir tanesini alırım.
Öyle mi?
Evet.
Valla bende de ucuz. Lan ne ucuzsa onu alacağız işte ya. <laughs> Gidip de pahalı bir şey alamayız çok zannetmiyorum da.
Scania mı alacaksın?
Yok ya. Scania en pahalısı ya. Nasıl alacaksın abi? Scania en pahalısı.
Bankaların kapısını çalacağız. Yapacak bir şey yok.
Valla bankalar mesaj atmış zaten. Biraz önce gördüm de. Biz Edirne'deki şeyi açmadık ama. Bu şey noktaları var ya.
Açarak mı gidelim?
Bence tabii tabii. Geldiğimiz şehri açalım diyeceğim de biz buraya yine geliriz illaki. Çıktıysak geride kaldıysa hiç gitme. Geride kaldı değil mi?
Şuradan sola dönerim.
Ama uzaksa gitmeyelim. Dur bakayım. Uzak uzak. Uzak hiç gitme gel.
Tamam.
İlla ki buraya yine sevkiyatımız olur. Kolay kolay Türkiye'den öyle hızlıca çıkamayız. Böyle birkaç nakliyat Türkiye içinde geçer. Yani Türkiye dediğimiz işte Edirne, İstanbul, Tekirdağ. Gerisi gelmiş olsa ah ah ah. Ne kadar güzel olur da.
Keşke getirseler.
Vallahi çok güzel olur abi. Şimdi ilk bölümde çok küçük bir hasar almıştı tır benim. Ben de %1 mi 2 mi hasar vardı. Şimdi adamların tırındayız ya, nasılsa bize yani bir sıkıntı teşkil etmiyor. Adamlara sıkıntı oluyor. Kendi tırımızı alınca öyle olmayacak.
O zaman işler ciddileşmeye başlayacak.
Öyle abi öyle. İşte o zaman böyle şeye gideceğiz böyle. Aman aman aman. Bir şey olmasın. Şimdi böyle lay lay lom. <laughs> Adamın tırı diye.
Aa, sağda yeni TOKİ evi yapıyorlar. <laughs> Adamlar inşaatı buraya kadar dikmiş. Aman frenleme de. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Serimiz tam gaz devam etsin istiyorsanız bizi teşvik etmek için videomuzu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmak için yani herhangi bir şart yok. Herhangi bir ücreti yok. Biliyorsunuz. Aman aman Allahu Ekber. Lan oğlum. <laughs> Yine başladık. Ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini de açarsanız videolardan en hızlı şekilde haberdar olursunuz arkadaşlar. Discord'da da bekliyoruz. Videonun açıklama kısmında linkimiz mevcut. Buyurun gelin. Beraber de oynarız. ETS2 olur, farklı oyunlar olur. Gelen arkadaşlarımızla oynuyoruz farklı oyunları. Siz de buyurun gelin. Geçen Erdem bana ne sordu biliyor musun? Alpagu.
Ne sordu?
Dedi ki ben dedi biliyorum belediyede atıldım. Yani bu birkaç böyle kazayı üst üste yapınca kaç tane adam bunun yüzünden öldü. Mefta insanlar. Sonra fabrikada işe almıştık bunu Satisfactory'de, hatırlıyorsun.
Evet, iş yapmadı.
İş yapmadı. Biz de yani senin tabii tasarrufunla benim de desteğimle bir işin ucundan tutmadığı için, aynı zamanda bir ucun işinden de tutmadığı için <laughs> ve kendisi de şu an Discord'a geldi.
Bir ucun işinden tutmadı.
İnşallah duymuyordur dediklerimi. O yüzden işsiz kalmış olabilir. Şimdi benim korkum şu kardeşim. Adam gelip de buraya demez mi? Beni ETS'de işe alın diye. Ondan korkuyorum.
Ha, şimdi biz de şirkette kendi üzerimize açtık.
He, yani benim korkum o. Şöyle ufak. Heh, şimdi devam ediyorum. Yettim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Biz de
Ne yapıyorsunuz ya? Tırcılık mı?
sana benzeyen birinden bahsediyorduk da. Böyle bu Erdem mi ya? <laughs>
Adı lazım değil, baş harfi Gökbörü.
Lan Erdem. Oğlum niye seni anınca direkt bitiyorsun lan yanımızda? İyi adamsın diyeceğim de dilim varmıyor. <laughs> Lan oğlum. Şimdi biz yeni mesleğimize kavuştuk da kardeş. Yeni tır şoförlüğüne adım attık. Ama bu sefer şey olarak böyle gelip geçici değil yani, kalıcı olarak şirket kurma planımız var, öyle değil mi Alpagu?
Evet.
Yani sensiz bir şekilde, onu da belirtmek istiyorum.
Çiftliğe mal mı taşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Şöyle şu
Ranch'teki çiftliğimize mal mı taşıyorsunuz? Ne yapıyorsun kanka?
<laughs> yo o kadar da değil.
Şu an şaka bir yana şeydeyiz biz. ETS 2'deyiz. Sıfırdan başlamak serisi hani bahsetmiştim ya. Onun birinci bölümünü geçenlerde çekmiştik. Bu ikinci bölüm kanka. İkinci bölümde, ilk bölümde şey yaptık. İstanbul'dan Edirne'ye mi gittik? Aynen. İstanbul'dan Edirne'ye gittik. Şimdi de Edirne'den Tekirdağ'a gidiyoruz kanka. Şu an şeker taşıyoruz ikimiz de. 21 tonluk.
<laughs>
He.
Kaza yapmayın da paranın hepsi tamir etmesin.
Yok, tırlar bizim değil kanka. Kaza yapsak da sadece teslimat ücretimizden kesiyorlar. Şeyde bir sıkıntı olmuyor. Ama kendi tırımızı alınca dediğin gibi. O zaman kendimizden kesilecek.
He.
O zaman sıkıntı büyük. Böyle Alpagu ile biz böyle pür dikkat süreriz artık.
Böyle hareketler yapmayız.
Evet yani şu şekilde gördüğün gibi hareketler yapmayız.
Ben yaparım ya.
Yani biz de o yüzden az önce diyorduk ki adam ETS 2'de bu kısa bir sözleşmeli olarak belediye otobüs şoförlüğü yaptık ya, sen de maalesef yaptın. Ve senin yüzünden bir sürü insan mefta oldu. Dolayısıyla bu meftalardan dolayı seni buraya işe aldırmaya korkuyoruz yani. O yüzden sana çok ses etmedik.
Bak mesela şu öndeki kamera şimdi gömçürüverim direkt.
Görüyorsun değil mi ya? Böyle bir şey yok. Fabrikadan da seni zaten fabrikadan da kovduk.
Kaç lan yolumdan.
Alpagu kovdu yani onun tasarrufunda. Satisfactory'de. O yüzden buraya dilimiz varmıyor yani. Gel de işte sen de şirket kur da böyle beraber yük taşıyalım falan demeye dilimiz varmıyor.
<laughs>
İlk bölümümüzde şey de vardı. Ares de vardı. BKT Bartu.
Ne? SKS mi?
Bartu.
İsmet yok mudu?
İsmet mi? <laughs> İsmet kim oğlum?
<laughs> Biliyorsun sen İsmet'in kim olduğunu.
Şey. Ay, İsmet'e söyleyeceğim seni. <laughs>
<laughs>
Buradan da İsmet'e selamlar olsun. Çocuğun adı İsmet değil ama neyse. Evet, 100 kilometre kalmış. 106 kilometre. Hız sınırı yok ya, güzel gidiyor.
Evet. Yollar da güzel, rahat.
Güzel abi, güzel, mis.
Kalabalık değil.
Aynen. 127 yardırıyorum. Aman aman Poku yavaş. O adamın durmaya niyeti yok, yavaşlamaya. Haydi bakalım.
Böyle burada daha güzel oluyor. Şeyin nasıl olur kanka? Bazen böyle Truckers MP'ye girip oynasak olur mu sence?
Olur olur. Niye olmasın? Ya ne yapıyor ya?
Harbiden la bu ne yapıyor? Devam devam.
Sıkıştırdı. İnip dövelim mi?
Nasıl?
İnip dövelim.
Hemen önünü kesiyorum. Yetişebilirsem. Bak nasıl kaçıyor bak. Öyle deyince. Oo. O ne lan? 1136 mı? Oğlum bütün parayı aldılar la. <laughs>
Ya zaten ne kazanıyoruz ki?
La gitti paralar. <laughs> Neyse bakalım kaç para kazanacağız. Hey Allah'ım ya Rabbim. Bu benim sürdüğüm Scania'nın hangi modeliydi ya? Çok.
Vallahi bilemedim. Keskin virajı var.
Aynen. Allah yan yatacağım. Aman aman. Ya süspansiyonu hala açmadım. Süspansiyon sertliğini daha doğrusu. Kapatmadım daha doğrusu.
Duralım mı benzinlikte?
Devam devam yok. Benim benzin var. Zaten alsak da maliyeti adama da. Senin benzin durumun ne?
Var var.
Devam. Yenice'ye geldik. Şu an Yenice'deyiz. Allah. Allahu Ekber.
Adam koydu raconu.
Aman aman aman.
Yok yok görüyorum.
Heh. Sinyal verince korktum kanka. Erdem sen de şey yaparsan ya adamlarla bir konuşalım. Burada mısın? Seni de işe aldıralım diyecektim. Herhalde burada değil. Sesi kapattığına göre. Şimdi bunun yüzünden bizi de kovarlar. Bir tereddütteyim ama. Bir anda önüne kırmış olabilirim.
Kaldı 22 kilometre.
Tekirdağ şu an girmiş bulunuyoruz. Şu an Tekirdağ'dayız. Oğlum bu tabelalar var mıydı ya, bu küçük tabelalar? Nüfus tabelaları yoktu Alpagu.
Yeni, yeni mi eklemişler?
Evet evet ben öyle düşünüyorum. Çünkü altta nüfus falan yazıyor böyle. Nüfus yazıyor. Yoktu abicim o. Ya ben yanlış hatırlamıyorsam.
Nüfusu yazmıyordu yani tabelalarda. İsmi yazıyordu sadece.
Eğer ekledilerse güzel bir detay.
Bence de öyle abi. Dönüş var.
Hemen dönelim.
Dönüyoruz.
El freni.
<laughs> Ulan Alpagu. <laughs> Bizim gibi adamlar ne yapar? El freniyle döner, doğru. Dur lan dur.
El feneri mi?
El freni.
El feneriyle bizi mi öldürdü?
Hago anladı onu.
Oğlum bademciyle konuşma şu mikrofona ya.
Hago anladı kanka onu. El feneri mi? El feneriyle bizi mi öldürecek?
Fikir güzel.
Abi.
Mekan güzel ama yemezler.
Şöyle 15 ben rahat park TP'mi alıyorum. Bagu. Şöyle park yerine gelip duracağım abi. Şöyle. Asusa vaktinde geldik sağ salim. Evet. Abi hayırlı olsun. Vallahi güzeldi. Şöyle motoru
Aynı şekilde.
Ben de mama yiyorum ya.
kapattım.
O da mama yesin.
El frenini çektim. Afiyet olsun kardeşim. Ne yiyorsun ya?
Eyvallah. Valla kısır var. Biber var o turşu biberlerden.
Oh oh oh.
Sonra erik ezmesi var. Pide var.
Afiyet.
Bir de kek var.
Oğlum hayırdır lan, gün falan mı yapıyorsun?
Tadı nasıl?
Yan taraftan vermişler ya.
<laughs>
Ekmek elden su gölden çalışmıyor.
Aa, kebazı kovuldu oğlum. Fabrikadan da sen işten çıkardın adamı.
He.
He. Yani he.
Bir ucun ışından tutmuyor.
Şimdi ben buraya işe almaya korkuyorum. Hani bizim gibi şöyle gelip böyle bir iki farklı tırlarda çalışıp yük taşıyıp parasını kazanıp tırını alsa bu sefer ben korkuyorum yani. Tır camiasını birbirine katar bu çocuk.
Katar.
O yüzden hiç laf etmeyeceğim. Neyse.
Ha ha ha.
<laughs> Eline koluna sağlık Alpago. Güzeldi kanka. Gayet keyifli geldik. İkinci teslimatımızı da yapalım. Ben hemen şöyle bir teslimatı yapalım. Bakalım. Şu an 74.885 TL'm var. Mükemmel dedi. Evet gelsin. Teslimat ücretleri. Evet seviye 2 oldum abi ben. Hevesli diyor. Güzel, 49.388 TL almışız ve bir tane şey geldi. Puan geldi, seviye beceri puanı. Ben kanka bunu neye versem neye versem. Sen neye vereceksin ilk? Uzun yola mı versem?
Ama bilmiyorum ki.
Değerli yük, uzun yol, hassas yük.
Uzun yol yapar mıyız ki?
Ya hemen yapmayız. Değerli yük olabilir ama. Ya da zamanında teslimat. Mesela bence hepsi zamanında olur. Bundan sonrakiler.
Yani zaten nasıl gaza basıyoruz.
He. <laughs> O yüzden zamanında teslimat iyidir.
Diyelim. Hadi bakayım, ben ona verdim. Şimdi e-postaya baktığımda ne diyor? Banka diyor. Paraya mı ihtiyacım var diyor ve bizi kendine köle etmek için ilk mailini atmış. Galeriden bir mail var. Bu ne? İlgili kişiye. Anladım, anladım, anladım. Evet. İş başvurusu için bize ulaşın diyorlar. Abi eline koluna sağlık. Güzeldi.
Senin de eline sağlık.
Eyvallah.
Zevkliydi.
Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi unutmayın. İkinci bölümümüzde de bu şekilde serimizin devamını getirmeye uğraşıyoruz. İnşallah bir sonraki bölümde de yine farklı bir yük buluruz. Kendi tırımızı da alabilir miyiz bilmiyorum ama Pago bir bakalım o durumlara. Kendi tırımızı alırsak.
Bir tane daha sefer gerekiyor gibi.
Öyle mi abi?
Öyle gibi, hani az bir gerekiyor. Bir iki sefer daha.
Sıkıntı yok. Duruma göre yani en kısa sürede kendi tırımızı almaya uğraşacağız ve bakalım başımıza neler gelecek. Evet, vakit ayırdığınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Sonraki ETS 2'nin sıfırdan başlamak serilerinde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.